DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit, Çevre Şehircilik Bakanımız hakkında şu açıklamayı yaptı. Sanırsınız Çevre Şehircilik Bakanı değil, şantiye şefi. Sayın Murat Kurum Beyefendi de şu cevabı söyledi. Şantiye şefi diyerek kendince yapılan işi küçümsüyor. 11 ili ayağa kaldırmak şantiye şefi ise evet, ben deprem bölgesinin şantiye şefiyim.
Vallahi öyle. Bir şantiye şefi şantiyesine ne kadar uğrarsa o kadar uğruyor Bakan Bey. Bir şantiye şefi yaptığı inşaatı ne kadar denetlerse o kadar denetliyor. Bir şantiye şefi bir müteahhitle ne kadar kavga ederse o kadar kavga ediyor. Deprem bölgelerine normalde bakanlar gider. Bakanların işi şudur efendim. Uzaktan bakar, burası yürüyor mu? Yürüyor. Çağırır müteahhiti. Ne yaptın şurayı? Efendim der, burayla ilgili son ilerlememiz %65'e geldik. İşte takvim içerisinde ilerliyoruz der. O da hadi bakalım kolay gelsin falan der. Yoluna devam eder. Murat Bey böyle yapmıyor. Murat Bey şantiyelerin içerisine giriyor. Dış cephesinden iç tasarımına kadar, yere döşenen fayanstan duvardaki mermerine kadar, asansörlerine kadar, pencere çıtalarından korkuluklarına kadar denetliyor. Gülistan Koçyiğit doğru bir şey söylemiş. Murat Bey bakan gibi hareket etmiyor. Çünkü bakan gibi hareket ederek bu inşaat bölgesi bitmez efendim. Eğer bakan gibi hareket etse o Malatya'da çarşı gezmesinde müteahhiti çağırıp bu iskeleler niye boş? Bu iskeleleri hemen ustalarını getiriyorsun buraya, dolduruyorsun, bu cepheleri bitiriyorsun. Yoksa seni Malatya'ya sokmam normalde bir bakanın söyleyeceği şey değildir efendim. Tamam. Ama eğer Murat Bey böyle yapmazsa 3 yıl gibi bir sürede 455 bin konutu rüyanda görürsün. Kiptaş yılda kaç bin konut üretiyordu normalde? Yılda 5 bin konut dönüştürüyordu bildiğim kadarıyla. Şimdi son 5 yılda 1600 konut dönüştürmüş Kiptaş. Niye biliyor musun? Murat Bey Türkiye genelindeki Çevre Şehircilik Bakanı. 14 bakanlıktan büyük bütçeye sahip İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin tırnak içerisinde İstanbul'daki Çevre ve Şehircilik Bakanı o kurumun Kiptaş'ın genel müdürüdür. Onu denetleyen de, onu yönlendiren de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'dır. Sizinkiler bakan gibi değil, her biri Cumhurbaşkanı gibi hareket ettiği için İstanbul'da işler yürümüyor.